Nerede bu adam? Size soruyorum. Nereye gittiğine bu adam? Dün akşamki koğuş nöbetçileri bir adım öne çıksın. Nöbet saatinize göre dizilin. Senin nöbetinde Kadri yatağında mıydı? Evet komutanım. Emin misin? Vallahi eminim komutanım. Hatta Gökhan'la uykusunda konuşabiliyor mu diye denedik. Komutanım bizim Jumbo'da nöbetçi onbaşıydı öyle değil mi Gökhan? Hani bu adam uykusunda yürüyebiliyorsa hayda hayda konuşur dedik. Kes! <laughs> Zevzeklik etme. Peki ya senin? Ee, vallahi Vedat doğru söylüyor komutanım. Yani ben kendisinden nöbeti devraldığımda... Kadri biraderim yatakta uyuyordu. Sonra ben nöbetçi masasına geçtim, oturdum. Ee, bir süre sonra Kerim asleyman geldi. Üstünde sabahlık var. Komutan dedim nereye hayırdır? Dedi ki yüzmeye gidiyor. İyi dedim. Sonra dedem geldi. Ee, rahmetli ama geldi. Onda da maya var. Nereye dedim? Dedi Kerim Aslaymanneler biraz yüzüp geleceğiz dedi. Allah Allah. Sonra bir baktım ki ne anlatıyorsun sen be? İçim geçmiş rüyaymış komutan. Buldum komutanım. Ziyaretçi parkındaymış. Komutanım keşke üzerime uygun bir şeyler giyseydim. Biz bu adamla ne yapacağız Ahmet Başçavuş? Vallahi bilmiyorum komutanım. Başına bir şey gelecek diye ödüm kopuyor. Hayırlısıyla şu askerliğini bir an önce bitirip gitse de kurtulsak artık. Hamza. Ömrat komutanım. Aslında cezalarını en büyüğünü hak ediyorsun ama ben sana sorumluluk vereceğim. Bundan sonra askerliği bitene kadar Kadri sana zimmetli. O olmadan tuvalete bile gitmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Oh. Ya Abza abi, bir dota diyor. Bu hangi biri bu dotalarda ya? Dora mi fasolası do? Seç. Sol. Ayı. Sol, sol. Aa, Abza Delipınar, Zimmetlik geldi. <laughs> <laughs> ne edeceksiniz Hamza abi? Bundan sonra elinden tut da bari kaybolmasın zimmetli. dalga geç Sen aç da kendi göbüşünle dalga geç. Şişik can. Hayret bir şey ya. Ulan koskoca adamın bakıcısı olduk ya. Dadı. Ben de çok meraklısı değilim. Ne yani biz şimdi gündüzlere hep beraber mi dolaşacağız? Aman ben istedim değil mi sen şey de komutandan sanki ya? Hayret bir şey ya. Kardeşim emir demiri keser. Ama ben... Demirden daha sağlam bir formül bulurum elbet. Ulan olmadı. Ben seni gece yatağa bağlarım ben. Yok daha neler. İstersen bir de gündüzleri dolaba kitle. Vallahi çok iyi fikir babacan tebrik ederim. Ya bir de iyi fikir diyor ya. Ah gece yatak can gündüz dolap can. <laughs> Efendim. Ne güzel anlaşıyorlar değil mi? He vallahi ya, çok kıskandım. Keşke benim de bizim metnim olsa da şöyle kumrular gibi yan yana dolaşsak. Oh! Büyütün bakalım karpuzları, oh. Tosun, bir paket kraker versene abiciğim. Ana Bu ne lan? Ulan bir kraker istedik, ne bu heyecan be? Ya sana demiyorum zaten. Biliyorum. Beyler, burayı dinleyin, burayı. Rusya'dan sonra Türkiye'de de seri katil paniği.